Bir menü yaptım. Yemeklerimin arkasındayım. Herkesin çıkaramayacak menüleri çıkardım. Testi kebabı şu ana kadar kimse çıkaramadı burada. En az sekiz puan. sekiz puan aştığında kesinlikle kabul etmiyorum. Masada büyük bir sıkıntı olur.
Evet sevgili yarışmacılar, haftayı yarıladık. Bugünkü yarışmacımız Mahmut Bey'di. Ee, yarışmasını tamamladı eksiksiz olarak, en önemli kısmı bu. Dolayısıyla bugün de üç ila on arasında bir puan yazmak üzere. Buyurun açın tahtalarınızı. Ben de hemen hatırlatayım menümüzü. İlk olarak e, düğün çorbasıyla başladık güne. Ara yemek tabağımızda kaburga yatağı üzerinde kuru dolmalar vardı, patlıcan ve biber olmak üzere. Ona yoğurt eşlik etti. Ana yemek olarak testi kebabı seçmişti. Ee, bir de gavurdağ salatası vardı yancısı. Son olarak da kaymak eşliğinde künefe tatlısı yedik kendisinden. Ee, siz de verdiniz puanları ellerinizden ama değiştirmek isteyen olabilir. Buyursunlar, değiştirmek isteyen varsa şimdi yapsın o işlemi. Var mı değiştirmek isteyen, emin olmayan? Ben menüyü hatırladıktan sonra.
Yok, okeyim ben.
Herkes emin mi? Zeynep, Muhammed, Melis, Sevilay.
Eminim.
Okeyim, evet.
Eminim.
Herkes emin.
Eminim.
Peki. O zaman Mahmut abicim kaç puan istiyorsun yemeklerine?
Zuhal Hanım, benim menüm çok ağır bir menüydü. Üstesinden geldim. Yemeklerim gayet lezzetliydi. Ee, çorbamdan tutun tatlıma kadar her şey gayet iyiydi. En az, en az sekiz.
O da en az.
En az sekiz.
Herkes bu hafta kapıyı sekizden açtı. Kaçtan kapatacağız bakalım.
Yani kimsenin onu vermeyeceği için en azından sekizden başlayalım diyorum.
Verseler onda almam lazım diyorsun.
Ya olmam lazım da yani zor ama en az sekiz bekliyorum.
En az sekiz diyor. Bakalım öyle mi olmuş? İlk olarak da Muhammed'in puanıyla başlıyor açık oylama. Evet Muhammed, göster ve söyle lütfen canım puanını.
Benim puanım beş.
Beş.
Kaç?
beş.
Muhammed, Muhammed ben gerçekten çok ayıp ediyorsun.
Aa.
Hiç yakışmadı sana
Ne yaptın ya?
Ayıp etmedim.
Muhammed ya.
Ee, ben önce yorumumu yapabilir miyim? Dinlemek istiyorsanız.
Ya hayır, yorum hakkı vermiyorum sana. Sen bu hayır ben vermiyorum
Aa, vermiyor hakkı.
O zaman tamam.
gerçekten. Beş puan ne demek ya? Ya çok ayıp bir şey Zuhal Hanım lütfen.
Aa.
Gerçekten yemekten anlamadığını belli etti Muhammed Bey.
Yani Muhammed,
Kuru.
Muhammed teşekkür ederim.
Hmm.
Konuşmaya gerek yok lütfen.
Eyvallah. Ama dün ben gayet de beğendim.
Elinizi vicdanınıza koyun.
Dün çok güzeldi.
Dün, tamam Muhammed'im evet buyur.
Ben bayağı beğendim yani.
Ben beklemiyordum sizden. En az sekiz bekliyordum.
Yorum yap.
Hayır ben ben kendim yapma ben kendim konuşuyorum.
Yorum yapma. Yapma dediniz. Yapmıyorum zaten. Tamam.
En az sekiz bekliyordum.
E kız bir sinirini atsın yani adam da.
Vallahi sekiz bekliyordum sen. Yani olmasa olmasa yedi. Bu kadar üç puan fark olur mu Zuhal Hanım lütfen yani.
Sizin menünüzle benim menüm bir değildi ama.
Ya sizin menünüz ne vardı Allah aşkına? Bir tatlı bile yoktu.
Ne mi vardı?
Ne vardı menünüzde ya?
Ne mi vardı? Dünkü menüyle kıyaslanamaz bile.
Ya ne yaptınız siz?
Benim el açmam...
Ya çorbanız yoktu. Çiğ köfte ya.
Bir defa el aç...
Al.
Çorbanız yok kutu da ne demek ya?
Ya yok.
Ya çorba ya yiyecek bir çorba değildi.
Allah'ım.
Peki.
Çiğ köftenin yani
Değildi.
Değildi.
Ama eksikleri vardı, ama hataları vardı.
üç puan verdim lütfen.
Peki, devam etmek durumundayım.
Yani gerçekten yani haksızlık etmeyin yani burada.
Maalesef edildi bile. Bakalım Zeynep'ten kaç puan geliyor Mahmut Bey'e?
Evet Zeynep, aç ve söyle sen de puanını.
Benim puanım beş.
Melis'e beş puan verdiniz. Benimle Melis'e aynı aynı şey mi lütfen ya
Ben e, şöyle bir şey
Gerçekten.
Zeynep Hanım
bakın.
Ya Zeynep, Melis'e beş verdin, buraya da mı beş verdin?
yazık yani çok ayıp ettiniz yani hiç yakışıyor mu ya? Ya benimle Melis ne
Ben hemen açıklamamı yapmak istiyorum.
Hayır, hayır hayatım, bu arada yanlış anlama.
açıklama lütfen hiç, hiç konuşma hakkı vermiyorum.
Sana beş verilemez diye demiyorum. Aynı mıydı? O gün hiçbir şey doğru düz beğenmediler.
Lütfen ya cesaret puanı bile bir, bir puan verdiniz ona. Bir puan cesaret puanı verdiniz.
Tamam, benim pazımın tuzu yoktu ama Mahmut amca çok
Ben şunu açıklama
Yani lütfen ya.
emek
Ay
yapabilir miyim?
vermişti.
açık
Bak bak ne diyor Mahmut amca çok.
Bakın.
Mahmut amcaya yazık ettiniz ikiniz de şu
gerçekten
Vallahi doğru söylüyor.
an.
yani hiç yakışamadınız ya.
Açıklamam.
Zeynep.
Siz resmen gününüzü oynadınız. Kendiniz için oynadınız.
Ben günümü oynamadım bakın. Ben günümü oynamadım.
Hakkımı helal etmiyorum size. Gerçekten hakkım.
Ben de etmemiştim.
Hiç konuşmayın lütfen.
Ben de etmemiştim.
Lütfen hiç konuşmayın. Yani
Mahmut Bey'in
Mahmut amca.
gerçekten.
cesaret puanını verdiniz mi?
Evet cesaret puanı var.
Evet.
Ne?
Nereden biliyorsunuz
Ha bu cesaret
Ah Zeynep ah.
vermediğimi?
cesaret
Abi ben söyleyeyim.
Nereden biliyorsunuz
puanlı hali mi bu?
Keşke
Ayıp yani yani.
vermediğimi?
yapmasaydım.
Bakın ben
Yani beş puan.
Bir saniye, yorum
açıklamamı yapabilir miyim?
Hiç konuşmayın lütfen.
hakkı istemiyor.
O zaman hiç konuştum.
İstemiyorum. Ben konuşacağım siz susun dinleyin.
Tamam.
Gerçekten beş puan ne demek ya?
Ay.
Benimle Melis Hanım'la Melis, Melis Hanım kusura bakmayın.
Ben ben inanamıyorum, şok içerisindeyim.
Kusura bakmayın bunu söyleyeyim.
Tamam neyse şimdilik.
Aynı şekilde beş puanla eşit mi gördünüz menümüzü ya?
Tamam.
Ay olacak.
Ya dolmadır, testidir, künefesidir ya.
Çorban gayet güzeldi. Dolmana kuru dedik.
Ayıp. Abi tamam dolma olabilir.
Eyvallah.
Ya emek var burada hiçbir şey. Ne iki puan verdiniz? Sadece onu, sadece onu söyledim.
Hepimiz emek veriyoruz.
Ne iki puan verdiniz?
Hepimiz emek veriyoruz. Hemen söylüyorum. Bir başlangıçtaki çorbanızda biraz araftayım demiştim. Ona yarım puan verdim.
Yarım.
Salın çünkü arafta kalmıştım Zuhal Hanım.
Niye bir puan vermedin? Arafta kaldı.
Evet tam böyle şey, e, salatanızın sosuna yarım puan verdim.
Vay vay vay.
Bir de bir puan da tatlınıza verdim.
Huu.
Yani ya testi kebabı var, kuru dolma yarım puan, bir puan da orada mesela altı yedi yapar ya.
O kadar mı kötüydü o yemek ya?
Ya testi kebabı bir yemek yani iki saatte pişen bir yemek. Herkesin yapamayacağı bir yemeği yapmış ben sundum işte ya.
Ve önümüzde testisini de kırdı, ispatladı.
Kırdım yani en azından bir yemek yani lütfen yani. yani.
Yani ben beğendiklerime verdim.
Allah'tan Melis destek.
Aa Melis var ya bilmiyorum vallahi hakkımı helal etmiyorum gerçekten.
Dur bakayım Melis'ten kaç puan gelecek?
Bana soda vermesen de seviyorum seni Mahmut amca.
Ben de seni seviyorum kızım.
Verdi ya kızım sodanı.
Verdim verdim.
Sonradan da özür dilen.
O.
Duymamıştım ben ama.
Şimdi ölü bir insana çiçek dikince olur mu?
Olmaz. Doğru, canlanma doğrusu haklısın.
Canlanır mı? Hı hı, yok.
Tövbe yarabbim, verdiği örneğe bak.
E, doğru söylüyor. Öyle şey canlanmıyor.
Hı hı, yok.
Haklı.
Peki bakalım Melis'ten kaç puan gelecek?
Oo. Ya vallahi çok hakkımızı yiyorlar.
Vallahi.
Yazık emeğe, emeklerimize yazık ya.
Evet Melis, senin de puanını görelim.
Açıyorum.
Açın.
Açıyorum. Aç.
Merak ediyorum.
Mahmut amcaya ben sekiz veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Nasıl?
Oo!
Benim benim menüme benim
Teşekkür ederim Filiz Hanım.
Oo!
menüme altı verdiniz. Buraya sekiz mi
Hiçbir şey
Hiç
verdiniz?
beğenmeyip sekiz
Hiçbir şey
Hayır.
verdiniz.
beğenmediniz. Gerçekten
hiçbir şey,
Kapat
Melis Hanım.
her şey,
Neyi beğendiniz
Melis.
her şeyi vermiş lütfen.
tam olarak?
Siz kendi puanınızı başkası bana karışmayın.
sekiz için neyi verdiniz sekizi?
Sizin puanınıza karışmayın. Arkadaşlar siz eksik puan verdiniz.
Neden ama ya benim puanım bu
Siz eksik puan verdiniz.
Ben özür
kadar düşük müydü? Ben
Ben masamda oturma.
diledim.
Mahmut Bey, bizim de yorum yapma hakkımız
yemeğim bile.
Ay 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 ben yok puan vardır
var yalnız.
Ama bir saniye,
Hayır var ama.
ama her zaman bir dakika.
önce ama bir puanı alanla veren bir konuşsun, sonra siz de tabii
Bakın ben evet teşekkür ederim puanınız için
Bir alan
ki fikrini.
hakkınızı verdiniz.
veren bir diyalog kurmalı.
Teşekkür ederim Filiz
Evet,
Aynen doğru
Hanım.
bir diyalog kur.
söylüyorsun.
Çok yanlış.
Güzelliğinize güzellik kattınız.
Hmm.
Ayrıca çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yorum hakkı vermiyorum. O puanı konuşmana gerek duymuyorum.
Melis konuşsun mu amcası?
Melis konuşsun. Sabaha kadar konuş Melis.
Melis konuş, sendeyiz.
Mahmut amca sevdim ben menünü.
Heh.
Tadını da sevdim.
Oh.
Künefenin peyniri çok olmadı pek.
Tamam.
Salataları ağzıma ağzıma iki puan kırdım. Yoksa on verirdim. Yüzlük masandı maşallah sana.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kızım.
Aa.
Sağ ol.
Maşallah ben beğendim.
Menü çok etli demiştiniz ama.
Hı?
Ama beğendim kızım.
Menüde çok fazla et var demiştiniz.
Ben et severim.
Şimdi menüyü beğendim.
Güzelliğimi, proteini borçluyum. Et tabii ki de yiyorum.
Hmm.
Melis Hanım'da şu şey var. Beğenip de puan vermeme, beğenmeyip de puan verme.
Bence bu
Bugün de çok öyle sekiz
Evet yani
Hayır, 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 hayır.
verecekmiş gibi konuşmadı ama
gerçekten yani dün beğendim,
Yani siz,
ters köşeye yatırdı.
puan vermedin.
siz, siz, siz bir kere siz verdiniz beş puanı, ayıp yani, yakışmadı size.
Bir saniye. Mahmut abi, Melis'ten sekiz bekliyor çünkü öyle sekizlik gibi konuşmadı çünkü.
Evet ben...
Ben Melis'e bakın gerçekten Melis'ten yedi puan, en az yedi puan bekliyorum, beni şaşırttı, teşekkür ederim.
Etten tat alamadım dedi.
Bak.
Birinci güne dönsek bana kaç verirdin?
Bak şimdi çünkü sekizden aşağı vermem sana, on vermem.
Ona göre verilmiyor yalnız puanlar.
Ya.
Yani değil artık ya, lütfen.
Lezzete göre veriliyor. <laughs>
Aynen.
Oo.
Neye göre?
Yapmayalım şöyle.
Neye göre?
Lezzete göre diyor.
Lezzete göre puan veriyoruz.
Çok da lezzetliydi. Pazım tuzsuzdu. Gerisi çok güzeldi.
Hiç değildi.
Ya. Vallahi güzel puan geldi Melis'ten.
Teşekkür ederim Melis Hanım.
Bakalım son olarak bugün için Sevilay'dan kaç geliyor Mahmut abiye? İçin Sevilay'dan kaç geliyor Mahmut abiye? Hadi Sevilay sen de göster canım lütfen puanı ve söyle.
Benim puanım yedi.
Oo, güzel puan geldi.
Teşekkür ederim. En az hakkını.
Yani doya doya çorbayı içtim. Tatlı benim
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
için lezzeti iyiydi.
Yani diğer arkadaşlara nazaran
Salatanın sosunu beğendim.
Kapatabilirsin canım.
Ama sekiz verecektim aslında ama masadaki çiçeğinizin kokusu, söyledim
ama bak ona puan
Aa, aa, sen de
onu.
kırmanıza gerek.
çiçekten mi kırdın?
Ama lütfen bana onu söylemeyin.
Kendi kendinizi
Ama
Bugün hiçbir şey
derim, söylerim.
ama ama birinci
normal değil.
Söylerim.
günde çiçek vardı, ikinci günde çiçek vardı.
Hepsi yapmaydı.
Yani Sevilay Hanım ara sıcak kesinlikle yoktu, olmamıştı. Siz nasıl yedi puan verebildiniz?
Lütfen siz kendi masanıza, benim masamı
Hayır ben masamı da savunmak zorundayım
Ama
yorumlama hakkınız yok.
ama.
Ben
Zeynep Hanımcığım, ben yediğim
Söylemek zorundayım.
hakkını veren siz hak yediniz.
zaman, bakın, ben
Siz hak yediniz.
Siz yemediniz.
lezzetle yediğim çorba
Siz hiç
Ben altı
kusursuzdu.
yemediniz.
puan verdim size ya.
Hiç siz de
çorba çok
Şimdi beş puan.
yemediniz.
güzeldi.
Çorba kusursuzdu.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Tatlı çok lezzetliydi.
Tamam.
Dolmalar kurumuştu.
Tamam.
Doğru.
Okey ama et, et.
Tamam üç menüye, üç tane menüye yedi puan mı verdiniz?
Üç yemek. E, dört puan vermiş.
üç puan verdi, dört puan verdiniz.
dört puan verdim.
Tamam.
Hayır, testi, bakın adam burada getirdi, testi kırdı hanımefendi.
Benim, benim o kadar, benim üç tane,
Elbette o emeklerine de vereceğim.
Marifet Mahmut amca başarılı bir adam.
Şıpır şıpır terledi. Ben ona da eme emeğine de.
biz emek vermedik mi? Ya onu
Yani sizi...
Verdin, sen de verdin.
mu demek istemiyorsunuz?
Yok hayır, siz de elbette emek verdiniz de ben onda...
Benim el açması vardı hanımefendi, el açması vardı iki tane.
Ya el açması, ben de el açması yaptım, hamur yaptım.
Lavaşım vardı.
Ya lavaş dedin ne ki ya, tamam.
Ama ne kadar uğraştırıcı siz biliyor musunuz?
Bak ben puanı verdim mi?
Bak ben risk aldım. O mayalanmaya da bilirdi.
Bakın ben size üç puan verdim. Ana, bak ana yemeğe.
Peki de yani neyse artık sonuna gelmek durumundayız.
Mayalanmaya da bilirdi.
üç puan verdim yani.
Yarın konuşuruz. En azından altı verebilirdik. Peki.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz bugün için.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Mahmut abi eline emeğine sağlık.
Ben ben teşekkür ederim.
Yarın kim yarışıyor?
Yarın
ben yarışıyorum.
Hadi Muhammed, sana da başarılar.
evet. Hadi hayırlısı olsun abi.
Bakalım nasıl yapacaksın.
Teşekkür ederim.
İnşallah güzel olsun her şey diyelim. Ve iyi akşamlar.